Anam her yeri batırdı bunlar. Elimde bile peçeteleri enjektör biberon. Ay benim oğlum ya çocuğum. Şimdi oyun için giriyorsun ama değil mi? Oyunla karışık. El işte gözü oynaştı. Oyun mu oynasam? Acaba yoksa kaka mı geliyor? <laughs> Canım benim ya. Bak kızım buraya da çıptı attım. Bir daha işersen bunun üstüne işi, tamam mı? Örtünün üstüne işeme. Nereye bulsa çöküp işiyor bak bak. Bak şimdi bir daha mı işiyorsun sen? Vallahi işiyor. <laughs> Çok şirin. Çok tatlısın sen ya. Eşek. Eşek nereyi bulsa işiyor eşek. Eşek temizleniyor ama kızımın. Kızımın içi temizleniyor. Bedeni temizleniyor. Ay. Tipi tipiler. Tipi tipiler. Mini tipiler. Ağlamıyor ama ağrısı demek ki azaldı kızımın. Artık kızım tisini yaparken ağlamıyor. Odu. Ay benim boncuğuma ya maşallah. Evet. Çişimizi yaptık. O kadar çok değil. Şaka maka yani. Bayağı işiyorsun yalnız ha. 3 dakikada 5 dakikada bir şiş bırakıyorsun. Maşallah. Kız ben sana o kadar su, o kadar sulu sütlü mama vermiyorum. Bakalım mamalar şişmiş mi? Oo, kıvama gelmişler.